Kilo zorlarım ya.
Çok iyi lan.
İyi de.
İyi ya, güzel.
Bayağı iyi abi.
Lan mı? 50 yıldır omzum ağrıyordu. Şimdi şey gibi oldu. Hiçbir şey kalmadı falan.
Orada dokunuyor, küt yapıyor şey.
Yani anlık anlık rahatlıyordur da yani 50 yıl omuz sakatlığı ne güzel amına koyayım, oradan bir çektin şey yaptın ya. Böyle bir saçmalık olur mu ya? Fareye bir vurdu. Bir tane de bir şey vardı o zaman, bir kız vardı. Bak burasından geçti hayvan var ya, uçtu 30 metre gitti yemin ediyorum.
Nasıl abi?
Yani hissetmeye başladım da ağrıyor. Ne zaman çıkar ortaya? Tam. Geçen 190'a kadar iyiydi. 190'da bayağı ağrıdı. Sonra devam oldu.
Şey, doktora gittin mi abi? Fizyo falan.
Yalan oğlum bunlar.
Geçen neye sallamıştın Yakup da laf et.
Karopraktorlara sallamıştım.
Ha, aynen. Bu videoda kime sallıyoruz?
Fizyoterapist.
Fizyoterapistlere yani onlara da sallarım da.
Neyse.
Yani bence
O başka videonun abi.
Sen zaten yavşan birisin.
<laughs> ona özel ona ayrı video yaparız.
Ona ayrı bir video çekeriz.
Video konusu çıksın.
Ya doktor moktor boş gidiyorum. Her gittiğimde pişman oldum doktora ya.
<laughs> Allah.
Vallahi her doktora gitmeye pişman oldum.
Hook yap.
Yarak gibi bir video geliyor gibi.
Ya video olmayacak gibi ya. Makara falan şey yapsaydık. Giriş ücreti, miriş ücreti muhabbet de nasıl yapacağız şimdi amına koyayım?
O kartona yazma esprini hayata geçirelim ya.
Görmeden şey yapacaktım işte, bölgesel 500 şey.
Hayır. Salon giriş ücreti split 250, full body 500.
Body 700.
Aslında onun gibi bir şey dümenleyebiliriz ya. Şey yapalım abi.
Yani milleti sallamak oluyor da en kolayı o. Şey yapalım, isim vermeden bu orospu çocukları falan diye video habire böyle sonra bir şey yapalım.
<laughs> Video ilgi çeksin.
Peki o diğer orospu çocuğu falan diye herkes lan bana mı diyor, bana mı diyor falan.
Galiba benim.
Ondan sonra DM'den başladılar abi.
<laughs> Galiba benim.
Çok garip bir ses geldi. Belinden mi geldi?
Ha, dizimden falan geliyor arada. Şey önemli değil.
Oğlum adam öğrenci adamı şey yaptırma şimdi. Bunda patlayacağım gibi hissediyorum da.
Öyle düşünme abi.
Düşünmeyle alakası yok. Ağrınca ağrıyor, ne yapayım?
Pozitif düşün.
Kendini ikna et abi. Psikolojik bir hepsi.
Güzel bence.
Aha yok lan.
Senin şeyin gelmiş.
Çekemedim. Strip zamanı.
Dinlendirme zamanı gelmişti sumo'da.
Ha, gelmiş gelmiş.
Kaç bura?
Aslında iyi.
88.
88.
İyi de geçen hafta demek peak olmuşsun artık.
Çok şey değil. Evet.
Peki yanlış hesaplamış.
Yok, hesap yapmıyoruz ki, gittiği yere kadar gidiyor zaten öyle bir.
Rastgele. Ben de zaten kafama göre yazıyorum yani.
Rastgele öyle. Kafaya göre kafadan yazıyorsun. Hafta dinlendireceğiz sumo'da. Olur yani böyle her koçun başına gelir. <laughs>
Ama iyi gidiyor ya. Programlama iyi gidiyor gayet.
İyi gidiyordur bence de ya.
Hepsi artıyor abi, daha ne olsun.
Kaç yapıyoruz abi?
Allah bereket versin, ne olacak ya, 5 de artsa bir şey, o da bir artıştır yani.
Her hafta fix artıyor yani. Ki her hafta da artıyor yani fix hemen hemen. Baktığın zaman.
Düşmesinden iyi.
Güzel, geçen geldiğinden daha iyi bugün.
Evet kanka. Da benim zaten
Açma açma, ben de buna bir deneyim bir tekrar.
200'ün üstü hep ağır geliyor ya.
Yok işte o gün ekstra ağırdı.
Aynen.
Bir deneyeyim bakayım. Bir yerim koparsa şey yaparız yine. Alper annemi çağır.
Alper annemi çağır.
O hikayeyi anlattım mı?
Anlatırız onu şimdi.
Osla video malzeme çıkar.
Şey yaparız işte, savaşçı geri dönüş serisi falan böyle bir 9 ayda falan. Yo iyi lan.
İyi işte, hız çok güzel.
Bağla alana 55'ten geliyor.
Sen kaç yılda?
Bilmiyorum ki ya. Abi bir streple girsem mi ki?
Sana bugün düşürelim 10 kilo pausun'u. Düşük yapalım.
Tamam.
Kaç yazmıştık?
Topu yapmayacağız.
<laughs> O kadar konular uzak.
Ben de hatırlamıyorum ki abi.
Ama şimdi kaç tane aracı var abi?
Oğlum 100 kişiye hazır kopyala yapıştır yapsa da insan unutuyor ya, ne yapsın?
Benim antrenmanda bile aklıma gelmiyor. Valla telefonu açıp bakıyorum.
Şey yapıyoruz, kopyala yapıştır da ağırlıkları değiştiriyoruz, o kadar da değil yani.
O kadar değil hocam.
Hiç yazan olmadı bize daha.
Ne?
İşte hocam koçlukta kopyala yapıştır yapıyormuşsunuz. Öyle bir şey yazsa birisi diyeceğim ki ne yapayım amına koyayım, aynısını bir daha mı yazayım, baştan kopyalayıp yapıştıracağım tabii.
Çok iyi ya.
Bir ses gel.
Devam devam devam. Yere sert vur.
Çok iyi lan.
Yere sert vur.
Niye yere sert vurayım oğlum?
Ne bileyim oğlum, video şey çıksın diye.
10-15 kilo zorlarım gibi.
Çok iyi lan.
İyi de.
İyi ya, güzel.
Bayağı iyi abi.
Lan mı? <laughs> Çok iyi lan amcık falan.
<laughs> Ben dayak yemeyeyim durduk yere.
Saldırı bekliyorum.
Yok lan döversin sen öyle rahatça. Adam güreş güreş yapmış.
<laughs> Yok abi ya.
Seni denedim
House var.
Oğlum bak benim bütün kuvvet bu açılarda çıkıyor zaten bak görüyorsun.
sikeyim.
Ben de çıkmıyor abi o oluyor bile çıkmıyor.
Ya da böyle işte arç març.
Nerede su bu?
Ben kaç 160'la gireceğim ya.
Gerçek hayatta hiçbir uygulanırlığı yok benim kuvvetim. Tamamen dümen yani.
Fonksiyonel değil.
Range of motion manipülasyon.
Ha, fonksiyonel çalışsaydım böyle olmaz.
Fonksiyonel.
Kaç yapıyoruz abi kilo?
Mesela deadlift yap böyle zıplarım ama. Sana 160 yapacağız.
Nasıl oluyor?
2 plaka bile sıkıntı.
Ya bu nasıl bir antrenörlük ya? Sana 160 yapalım abi.
Sen bana ne yap biliyor musun?
Sana onu vermeyeyim, bana öyle.
Karışık var.
İyi ya, fena değil. Ağrım da çok olmadı. Şaşırdım. Ama böyle bir şey tahmin etmiştim. Birkaç gün önce ağrım çok kötü oldu. Uzun zaman sonra.
Şeyden ama zaten söylemiştin abi sen bize önceki geldiğimizde bu sakatlık döneminde bir ilk 3-4 hafta ağrı zirveye çıktıktan sonra bir düşüş dönemi oluyor falan diye anlatmıştın.
Öyle mi demiştim?
Ben sallamışım.
<laughs> Öyle bir şey yok mu?
Biliyormuş gibi olmak için böyle görünmek için sallamış olabilirim. Ne demiş?
Şey var ya kardeşim, ben de bilmiyorum, konuya hakim gözükmek için öyle söyledim falan.
Sakatlık ne demiştim? Sakatlık benim.
Ben tam hatırlamıyorum ben abi. O işte zirveye çıktıktan sonra düşüyor mu yavaş yavaş, öyle bir
Peak oluyor abi. Onun da
O büyük
şey.
problem.
ihtimalle sizin programı patlatmışımdır diye. <laughs> Ondan öyle bir şey uydurmuşumdur. İyi, Faust'ta şeyi çözdüm. Kalçanın oturmuyor geri artık.
Değil mi?
İyi Mert yapıyordu zaten.
Pause videosunu buraya koydum.
Bazı videosunu koy. Kimse de izlemedi ama koyayım.
Şeyde sıkıntı var sadece şu an bence ya. Şeyde. Kilitte.
Yok, kilit de kötü ya.
İyi mi?
Yok kötü değil.
Güzel o zaman.
Zaten Paus'ta daha kolay olur kilit. Paus'ta kilitte çok batmaz.
Şey nasıl abi? Conventional mekanına göre çekmiyorum değil mi artık? Çekiyor mu?
Ne yapıyor?
Conventional mekanına göre.
Anlamıyorum ki lan. Ne?
Conventional böyle
Conventional gibi sumo yapıyordu ya abi.
Ha yok, şu an sumoya benzemiş artık.
oturuyordu falan. İyi var.
Olmuş.
Hayır, bana niye bakıyor? Ben mi çevireceğim?
Olmuş. Sen de onay ver oğlum bir şey de.
Anlamıyorum.
Yardım et amına koy.
Ha koçluğu ikiniz beraber vermeyecek miydiniz başta yani?
Ya öyle yazdık da.
Ha.
Şimdi bunu yazsak kimse gelmez ama.
<laughs> Hayatım öyle değil, seni yazsak.
Hatta bazı soran falan oluyor. Hocam siz veriyorsunuz değil mi falan.
Hocam asıl
Aman aman yanındaki.
Aman. Ya ha kopyalamış yapıştırmış ha ben yapmışım ne fark eder.
Ben hipertrofi specialist bilmem ne.
Hiper. Bazen soruyor buna ne yazalım falan şey gibi böyle asistan asistan da.
220 yapalım.
Sonra zaten diyorum hepsi aynı ama.
Kaç set yazmıştık?
2x5.
3'er mi? Senin 2x5, senin 3 mü?
3 kaldı galiba.
4 yazmışız. Orada bir şey bulmaya çalışıyoruz işte.
Onlar işin sırrı.
Kafamıza göre dediğin yani o şimdi makarası işin ayrı tabii de doğal olarak bilim yok da yani işte gözlem.
Bunun altında ciddi bir bilim var.
Bu iyi olur diyorum. Bunu yazalım diyorum.
Bana şey yazıyorum, Larsen tempo mesela Volkan'a bakıyorum işte pause dar tutuş falan.
Siz şimdi yan yanasınız ya, anlaşılmasın diye.
Yapacağım arkadaşlara farklı yazmaya çalışıyorum. Bu arada ilk başta onu yaptım mesela. İlk başta başladım. Adama işte program, aynı program diyorum ki bu işe yarar. Bunu yazın diyorum. Lan diyorum bu hareketler hep aynı oldu. Bunu değiştirip başka bir şey mi yazsak? Sonra millet şey diyecek, herkes aynı yazıyor falan.
O büyük sıkıntı abi ama haklısın yani.
Ya ne diyeyim, hareket mi uydurayım amına koyayım?
Abi şimdi iki tane adam var, ikisinin de seviyesi aynı. Ayağa vereceğim programı, ikisine de yarayacak da işte.
Ama ne yazabilirsin ki ya?
Dur dur kaldırma bir. Fark var demek ki oğlum ha. Bugün yeter.
Bu partial deadlift mi Yakup?
Yok.
Çok ağrıdı mı abi?
Bu şeye göre vücudu dinlemeli dedi.
Otoregülasyon.
Bugün bu kadar yeter dedi.
Bak ikimize de Larsen yazmışsın, yakaladım.
Nasıl? Bu sıçtık. Ama onun günü değişti lan, onun günü değişti.
Aynı gün.
Evet.
Başlıyor, yok tam anlaşılmıyor. Çay yoksa performans da yok demek ki. Siz içiyorsunuz değil mi?
Abi ben her ayaklarımı çekiyor.
Yeter. Kas hissetti bugün bu kadar.
Allah bereket versin abi yeter.
Kas.
Ben pump'ı yakaladığımda antrenmanı bırakırım.
Pump yakalamadık oğlum.
Artık
Mind muscle connection'ı yaptım. Kas dedi yeter.
çay kahve zamanı artık yeter. Çayımızı içelim. Güzel.
Salona ise gelin olur mu acaba öyle paralı? Şimdi bunu video koyma oğlum.
Buraya mı?
Millet şey sanar gerçekten öyle bir şey yapacağız.
Haliyle mi diyorsun?
Bu görüntüsüyle mi yani?
Yok yok. Ne var oğlum görüntü yani?
Hayır yani. Buraya normal adam gelir mi ama?
Niye gelmesin? Bu adamlar normal değil mi oğlum?
Hayır, rahatsız olur millet yani. Ne?
Bu adamların ne anormalliği var?
Ne bu adamlar?
Biz insan değil miyiz abi? Biz insan değil miyiz?
<laughs> Bunlar anormal yetenek.
Squat hep yarışmalarda kötü geliyor. Bence de belki de şey de olabilir. Yarışmayı biraz kesin düşük düşünmek de gerekebilir.
Olabilir.
Yani bir 5 kilo sumo atıyorum ya iyi tak.
Bench aşağı yukarı aynı geliyor abi.
Evet.
Deadlift iyi geliyor.
Hı hı.
Squat kötü geliyor.
Millet niye iyi geliyor acaba ya?
Deadlift bardan iyi geliyor ya. Bar abi elime çok iyi oturuyor. Hem ince hem de knurlingleri iyi ya.
Ha, gripini
Çok güzel. Hani hiç grip problemi çekmiyor.
normalde ince değil de sizin barın mı?
Şey yani bizim salon barlarından ince.
Ha.
Evet, bayağı iyi.
Ya normalde bar çok ters gelmesi lazım. Ama sen salonda mesela o aslında şeyle alakalı. Peak'le daha çok alakalı. Mesela yarışmada 290 çekerdin ya o gün.
Hı hı.
Salona gitseydin aynı gün 300 rahat çekerdin.
Yok abi ya. Ben salon barını da çekemiyorum.
Çekerdin. Yok yok çekerdin. Ya gribi mribi ayarlarsan, hemen 300'ü rahat çekerdin.
Elim dönmüyor mesela. Ha, grip ayarlarsan çekerim de. Ya şeyin yaraması, Eleiko barın yaraması nedeni grip çok iyi.
Hı.
Direkt şöyle parmağın ucunda tutabiliyorum.
Ben bir deadlift şokladım. Alt vücuda bir şoklama yaptım. Single. Bir de üst vücuda bir şoklama yaptım.
Şaşırttı.
Uyaranları verdik vücuda. Sıkıntı yok.
Bir ay yeter.
<laughs>
<laughs> Benim gelmeden önce burnum akıyordu abi. Geldim, geldiğinden beri akmıyor.
İşte öyle.
İşte bak belli
<laughs>
Hemen şifayı kaptık burada.
burası yani. Böyle şey gibi, yatır gibi ama. Falan böyle. Durduk yere hiç.
Yavşak var, yavşak var.
Bana habire yazıyor falan, abi çok seviyorum.
Yapmayacağım, vazgeçtim ya. <laughs> Yapasın da işte.
Yapma öyle antrenman öyle olmaz ki.
Geç abi, boş ver aman masraf.
Otur ya siktir et.
<laughs>
<laughs> Antrenman antrenman.
Nasıl koç ya?
Bu nasıl koç amına?
Özel muamele. Çay var, çikolata var.
Evet.
Daha ne olsun.
On numara. Ha, harekete falan
Şeyini fark ettim.
Abi benim işte şeyi o çözdü.
böyle bir şey yok. O PT'lik o.
Bu Ankara'daki salondaki abim çözdü işte omuz şeyini.
Hı.
Omuzum ağrıyordu bayağı benim.
O PT. O şey bizde çok ilgileniyorlar yine salonlarda.
Trapezim ağrıyordu abi. Trapezde kulunç varmış işte. O omzuma vuruyormuş.
Ha, hemen şey yap çözler.
Trapezde olduğunu çözdük yani.
Vallahi iyiymiş, ben o karopraktör şey tarzı dümenlere pek inanmıyorum ama onlara da bir videoda sallarız.
Vay.
Bekleyin. Yakında geliyor.
Ya o şey mutlaka bir şey vardır da şey yapıyor adam mesela, amına koyayım yok 50 yıldır omzum ağrıyordu şimdi şey gibi oldu, hiçbir şey kalmadı falan.
Ha.
Ya anlık anlık rahatlıyordur da yani 50 yıl omuz sakatlığı ne güzel amına koyayım, oradan bir çekti şey yaptı ya, böyle bir saçmalık olur mu ya?
Orada dokunuyor, küt yapıyor şey.
Bunlar onların dümeni çok.
Ama çok zevkli ya izlemesi.
<laughs> Abi
Sen başka amaçla kullanıyorsun sandım.
o videolarda genelde
Bence de çok zevkli.
o videolarda genelde
Fareye bir vurdu. Bir tane de bir şey vardı o zaman, bir kız vardı. Bak burasından geçti, hayvan var ya uçtu 30 metre gitti yemin ediyorum.
arabaya mı yapıştırsın bağ?
Arabaya çarptı sonra.
Yakalayamazsın ki abi ya.
Yok büyük ya kolay yakalanıyor. Büyük farede sıkıntı olmuyor.
Bir de kaçacağı yer yok.
Küçükler ama zor. Küçüğü yakalamak.
Tamam işte küçüğü yapışkanla falan kolay yakalıyorsun ya.
Küçüğü yapışkanı da büyüğü.
Tuzaklarını. Büyüğü nasıl yakalayacaksın abi? Elle mi tutacaksın?
Ya büyüğü şurada hayır ayağınla falan basacaksın,
Kaçamaz.
Büyük çok kolay bak.
sopayla vuracaksın, öldüreceksin.
Bir kere bizim eve girdi. Fare şuradan şuraya gitti, anlayamadık. Şüphe duyduk. Lan geçti mi diyor. Öyle hızlı gidiyor.
Uçuyor, zıplıyor. Küçükler çok şey de. Büyüğü sıkıştırsak şurada hemen öldürürüz onu.
Hemen taşlama.
Bir tane vurdum şöyle.
Ha vur.
<laughs> Sen ona da şut çekersin.
Acımazsın bir şut.
Voley. Orta açarsın abi, ben vururum.
Ama acayip vurdum bak. Öyle böyle değil var ya. Millet var ya yarım saat güldü ama.
<laughs> 30 metre ne abi, nasıl vurdun?
<laughs> Ya sallıyorum 30 gitmez de.
Gider oradan oraya.
Müthiş gitti yani. Hiç hayatımda bak hiçbir futbol topunu o kadar iyi vurmamışımdır. <laughs> Yemin ediyorum hiç vurmamışımdır. Şey oluyor. Ellerim de
Ondan iyi vurmuşsun abi sen.
Kol boyun falan da uzun.
Nereye?
kollarım benim çok uzun ya. Bayağı ciddi uzun. Oradan işte kol mol deadlift medlift götürdük bir süre.
Deadlift.
Sonra patladık, onu da yapamadık.
Kollar uzun ama bench'in iyi abi ya. Yani şey
Ha, arç març yapıyoruz, aradaki şeyi kapatıyoruz ya. Onun da dümen var. Bir squat'a bile ben yapamadık.
<laughs>
Ona bir şey yapamıyorsun. Squat'a hiç değil mi? Hiçbir şey yapamazsın squat'a. Ne yapabilirsin?
Abi aynen ya. Şey bench'te falan böyle genetiğin falan yaptınsa böyle iyi alıyorsa.
Ha, o squat'a bir şey yapamıyorum.
Deadlift aynı şey. Squat.
Bu kadar. Erzincan, Malatya. Öyle bir...
İyi bayağı bir şeyler çıktı da bu videoyu sen nasıl yapacaksın onu düşünüyorum.
Nasıl yapacaksın?
Oğlum acayip şey.
Senin işin uzun.
Fareyi koyarım.
O fare koy, o koştuk moştuk, makara kısımları koy. Ciddiyete dair hiçbir şey koyma.
Yok ki.
Kedi
Fareleri öldürmeyin. <laughs>
Nasıl kapanış? Bilmiyorum oğlum, ben aklıma da hiçbir şey gelmedi. Normal konuşurken konuşuyoruz da şimdi ne denir ki?
Güzel bir antrenman yaptık, eğlendik, sohbet ettik. Saat 10.30 günü kapatıyoruz.
Akşam oldu, gece oldu.
<laughs> İzlediğiniz için teşekkürler.
Artık eve gidelim.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.